İyi hafta sonları arkadaşlar. Çimento işletmelerinden üç tanesi. Bunlar Afyon, Akçansa ve Oyak. Bunlarla ilgili bugün bir değerlendirme yapıyorum. Bunlar ilk üç ayda öne çıkan çimento hisseleri. Değerli arkadaşlar, önümüzdeki kısa dönemde faizlere yönelik, kura yönelik bir takım hedefler ortaya konulacak. Biz şimdi bunları burada değerlendiremeyeceğiz. Henüz bir öngörüde bulunamıyoruz. Çok önemli kararlar, değişiklikler yapılacak mı onu bilemiyorum. Ama ne tür değişiklikler yapılırsa yapılsın nüfusun çok küçük bir kesimi bundan etkilenmeyecek. Ama geniş kitle maalesef sorumluluğu üzerine almış olacak. Bunları yaşayıp göreceğiz. Değerli arkadaşlar, ilk önce Akçansa ile başlıyorum. Onun grafiği açık. Akçansa'da verimli ve karlı bir yapı görüyorum. Bu yılın ilk üç ayında bu durum devam etti. Ve Akçansa'da hedef fiyatımız bizim seksen sekiz lira. Şu anda fiyat yetmiş yedi lirada bulunmakta. Gelecekte altı aylık, dokuz aylık ve yıl sonu on iki aylık bilançolar çıktığında yıl sonu bilanço tahminime göre aynı şekilde verimlilik ve karlılık devam ettiği takdirde yıl sonunda Akçansa için hedef fiyatımız yüz yirmi beş T L olabilir. Evet, bu şekilde gelecekteki durumu da şimdiden tahmin etmeye çalıştım. Evet değerli arkadaşlar, direkt teknik değerlendirmeye geçiyorum. Akçansa'da son dönem elli beş lira seviyesinden seksen liraya kadar dalgalı bir yükseliş yaşadık. Bunun önceki tepe noktası seksen liranın biraz üzerinde ve o tepe noktaya oldukça yaklaşılmış bulunuyor. Burada dikkat ederseniz son iki gün, bu geçtiğimiz perşembe ve cuma günleri zayıf bir taleple fiyat yetmiş yedi seviyesinde iki gün duraklama yapıyor. Talebin bu seviyede bir parça az olduğu gözlemleniyor. Bu durum kanaatimce bir sat sinyali olabilir. Ancak önümüzdeki haftaya hızlı girilir ve kapanışlar yetmiş beş liranın altında olmazsa, yetmiş beş liranın üzerinde kapanışlar görürsek durum değişebilir. Talep yeniden artabilir. Ancak burada bir aşağıya reaksiyon ihtiyacı görülüyor. Evet değerli arkadaşlar, Akçansa ile ilgili değerlendirmem bu şekilde. Bir de haftalık grafiğe baktığımda Evet, burada da şu satıcılı bölgeye girildiğini gözlemliyorum. Ancak temel olarak Akçansa'da seksen sekiz lira gibi bir hedef var. Oraya kadar şuralar yapıyor. Eski tepe civarı. Oraya kadar fiyat makul sayılabilir. Şimdi biz burada Nisan ve Mayıs ayı karlarını bilmiyoruz. Yakında altı aylık bilanço gelecek. Onu da Temmuz ayında öğrenebiliriz. Ondan sonra bu seksen sekiz lira olan hedef fiyatımız biraz yukarıya doğru iteklenebilir. Ancak yıl sonu hedefimiz yüz yirmi beş lira. Gelecek bilançoları incelememiz gerekecek. Evet değerli arkadaşlar, en azından temel olarak yüzde onluk bir hareket tarzı hali daha var. seksen sekiz liranın üzeri burada fiyat pahalı olmaya başlayacak. Bunu da vurgulamak isterim. Arkadaşlar, Afyon Çimento üzerinde değerlendirmelerime başlıyorum. Afyon'da bizim temel olarak hedef fiyatımız on bir lira. Şurayı işaretleyelim. Hedef fiyatımız burası. Değerli arkadaşlar, bu da Akçansa gibi verimli ve karlı bir şirket. Özellikle ilk üç aylık bilanço itibariyle bu durumunu devam ettirdi. Hedefimiz burada on bir lira. Değerli arkadaşlar, bu Afyon Çimento'da yıl sonu için yaptığım tahminler doğrultusunda yıl sonunda muhtemelen hedef fiyatımız on iki elli gibi bir seviye olacak. Şu anki hedefimiz burası. Yıl sonu hedefimiz on iki elli civarı olacak. Yıl sonunda geleceğe yönelik hedef. Değerli arkadaşlar, Afyon Çimento'da son günlerde son üç gün zayıf bir talep var. Fiyat burada artık geriye dönüşün işaretini vermiştir. Yukarıdan baskı olduğu burada açıkça gözlemleniyor. Fakat şu düşen trendin de artık sona erdiğini, on üç liradan başlayan yedi liraya kadar devam eden düşen trendin artık sona erdiğini söyleyebiliriz. Burada bir düzeltmeye ihtiyaç var. Daha sonra değerlendireceğiz arkadaşlar. Yeniden yukarıya gider miyiz? Bir trend buradan başlar mı? Bu işte gelen haberlerle şekillenecek bir durum. Ancak hedefimiz on bir lira. on bir liranın üzerinde hisse pahalı olmaya başlayacaktır. Evet, Afyon Çimento ile alakalı yorumu da bu şekilde tamamlıyorum.
Değerli arkadaşlarım, Oyak Çimento ile alakalı değerlendirmemi yapıyorum. Oyak Çimento'da yine verimli ve karlı çimento hisselerinden biri. Arkadaşlar, Oyak Çimento'da hedef fiyatımız otuz üç lira. Hedef fiyat şuralarda. Şu an hedef fiyatın üzerinde işlem görüyor. Hisse pahalı sayılabilir. Ancak yıl sonu on iki aylık bilanço geldiğinde tahmin ettiğim karlar gelirse burada hedefimiz otuz altı lira gibi bir rakam olacak. Şu an otuz üç, yıl sonu hedefimiz otuz altı lira olacak. Yıl sonunda geleceğe yönelik otuz altı lira hedefimizin olduğunu söyleyebileceğiz. Tabii altı aylık, dokuz aylık ve on iki aylık bilançoları görmek lazım. Ben şimdi bir faraziye olarak konuşuyorum. Şimdi geçtiğimiz yıl sonu ve bu yılın ilk üç aylık bilançolar bazında yaptığım değerlendirmede otuz üç lira gibi bir hedef fiyat çıkıyor. Diğer Afyon ve Akçansa'da bir miktar yukarıya doğru hareket etme imkanı, alanı vardı. Burada yok. Burada onu göremiyoruz temel olarak. Ancak Oyak Çimento'nun deprem bölgesinde daha etkin çalışacağı düşünüldüğünden demek ki geleceğe yönelik beklentiler yüksek burada. Evet değerli arkadaşlar, Oyak Çimento son günlerde şu kırk üç lira seviyesinde artık piyasanın gerisinde kalmaya başladı. Haftanın son günü burada düşük bir kapanış görüyoruz. Cuma günkü şu düşük kapanış bir parça mide bulandırıyor. Yukarıya itim gücünün burada azaldığını gözlemliyorum. Önümüzdeki hafta eğer ilk günlerde düşük kapanışlar görürsek burada alış yapmak doğru değildir. Evet, tekrar ediyorum. Oyak Çimento'da yukarıya itim gücü azaldı. Yukarıdan baskı görüyor. Önümüzdeki hafta ilk günlerde düşük kapanışlar görürsek burada alım yapmak doğru gözükmüyor değerli arkadaşlar. Burada bir de aylık grafiği alıp bakayım. Evet, şurada Nisan ayında aşağıdan destek geldiği burada gözüküyor değerli arkadaşlar. Kağıda aşağıdan baskı geldiğini burada aylık grafikte görüyorum. Ve yukarıya doğru bir atak gerçekleşti. Fakat şu hareket kısa zamanda gerçekleştiği için büyük bir ihtimalle devam etmeyecektir. Yine benzer şekilde şurada Şubat ayındaki hareket de kısa zamanda gerçekleştiği için devam etmedi ve geri geldi.
Bu içerisinde bulunduğumuz ay yine bir geri dönüş hareketi yaşayabiliriz. Ya da bu kırk kırk iki seviyesindeki konumunu koruyabilir. Burada bir bekleme de yaşanabilir değerli arkadaşlar. Ondan sonra aşağıya ve yukarıya doğru bir hareketlenme söz konusu olabilir. Evet, çimentolar hakkında yorumlarım bu şekilde. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.